Arkadaşlar merhaba. Ee, biçimsel diller ve otomatlar dersimizde e, bir diğer N F A'yı D F A'ya çevirme örneğini işleyeceğiz. Ee, önceki videomuzda e, bir tam N F A'yı D F A'ya çevirmiştik. Ee, ama bazı e, örneğini gösteremediğimiz noktalar vardı. Ee, ne gibi? Mesela demiştik e, initial state e, N F A'daki e, birden fazla state'in birleşimi olabilir veya final state birden fazla state olabilir demiştik. Ama bunları tam olarak e, örnek üzerinde gösterememiştik. E, şimdi elimizde biraz daha uzun, e, biraz daha yoğun bir örnek var. Baştan e, hatırlayalım N F A'yı D F A'ya çevirme sürecimizi. üç aşamada yapıyorduk bunu. İlk olarak başlangıç state'ini belirliyorduk çizeceğimiz D F A'daki. Transition'larını oluşturuyorduk ikinci olarak ve son olarak da final state'lerine tayin ediyorduk çizdiğimiz D F A'nın. İlk olarak e, çizeceğimiz D F A'nın burada e, başlangıç state'ini belirleyelim. N F A'ya bakıyoruz. A state ile otomata giriş yapılmış. Ama A state'inden lambda operation'la B state'ine de gelmiş. O zaman bizim çizeceğimiz D F A'mızdaki başlangıç state'imiz süslü parantez içinde A virgül B olacak. Bundan sonra da transition'larımızı yapacağız. Transition'ları nasıl yapıyorduk? Buradan tek tek state'leri kontrol ederek değil. Bir başlangıç state'i buluyorduk. Sonra başlangıç state'inin götürdüğü yollardan e, oluşturduğumuz state'leri kontrol ediyorduk. Nasıl? E, burada şu tarafa çizeyim ama e, transition sembolü falan göstermeyeceğim. Örnek biraz uzun olduğu için karışmasın diye. Şu şekilde göstereceğim direkt. E, bununla A B state'inin bire gittiğini. A B state'i bire gidince nereye gidecek? Buradan kontrol edeceğim. B bir ile bir yere gitmiyor. A bir ile C'ye gidiyor. O zaman A B state'i bir ile C'ye gider diyeceğim. Bakın benim ben yeni bir state buldum ve e, bu state'in üzerinde de işlemler yapacağım. Bulduğum her state'in üzerinde. Buradaki state'lerin üzerinde değil. A B'yi sıfırla kontrol edelim. B sıfırla A'ya gidiyor. Tekrar, tekrar lambda ile B'ye geliyor. Veya A lambda işlemi yaptığından direkt B'ye gelip sıfırla A'ya geliyor. O zaman A B state'i sıfırla tekrar A B state'ine gelir. A B benim için yeni bir state değil. Zaten sıfır bir işlemlerinde yaptım. Ne vardı? C state'i.
Tabii süslü parantez içinde gösteriyorum. Süslü parantez içinde göstermemin nedeni, yani burada da süslü parantez içinde gösteriyorum. Burada yazdığım state farklı bir state. Yani A ve B state'i gibi göstermiyorum ben bunu. Ben buraya büyük X derim mesela, derim ki X state'i benim başlangıç state'imdir. O da kabul edilir. Devam edelim. C state ile sıfıra gidiyoruz. Bakalım burada C sıfıra gittiği zaman kendine C'ye geliyor. Ve bir sıfırla gittiği yol daha var. Bakın bu yol hem sıfıra hem bire giden yol. Sıfırla gittiğinde B state'ine de gidiyormuş. O zaman C state'i sıfırla C B state'ine gider. Veya B C şeklinde de yazabilirdik. C state'i daha bitmedi. Alfabemizde e, bir eleman daha var. bir diye. C state'i bir ile nereye gidecek bakalım. Burada bir yok zaten. C state'i bir ile B state'ine gidiyor. Yalnızca B. Bakın yeni bir state daha elde ettim. B state'i. Ha, burada da yeni bir state elde etmiştim. C B state'i. Kaçırmayalım. Şimdi C B state ile işlemlerime bakacağım. C virgül B state ile sıfıra mesela. C virgül B. C sıfırla bir C'ye gidiyor. C sıfırla B'ye gidiyor. B sıfırla A'ya gidiyor. üç state'e de gidiliyor. O zaman C B state'i sıfırla A B C state adında yeni bir state'e gider. Bakın bir yeni state daha oldu. Devam ediyoruz. C B state'i bir ile. C B state'i bakıyorum bir ile. C state'i bir ile B'ye gidiyor. B state'i bir ile herhangi bir yere gitmiyor. O zaman nedir bunların birleşimi? C B state'i bir ile B state'ine gider. B state'ini de zaten daha önce bulmuştum. C B'yi kontrol ettim. Yeni state olarak B'yi kontrol etmedim. B state'inin işlemlerine bakayım. B state'i sıfırla bakıyorum. sıfırla A'ya geliyor. Ama A lambda ile tekrar B'ye geliyor. O zaman B state'i sıfırla A B'ye gelir. B state'i bir ile bakalım. B state'i bir işlemi yaptığı zaman herhangi bir state'e gitmiyor. Boş küme. Devam ediyorum. C B'ye baktım yeni state olarak. B'ye baktım. İşlemlerine bakmadığım bir tek A B C state'i kaldı. Ona da bakayım.
A B C state'i sıfır dediği zaman A, A'nın sıfırına bakalım. Lambda ile B'ye geliyor. Tekrar A'ya geliyor. Lambda işlemiyle tekrar B'ye geliyor. Yani A'ya ve B'ye gidiyor. C de sıfır ile C'ye geliyor. Kendine geliyor. O zaman A B C sıfır ile tekrar A B C'ye gidiyor. A B C'ye bir ile bakalım. A bir ile C'ye geliyor. C bir ile B'ye geliyor. B bir ile herhangi bir yere gitmiyor. O zaman A B C state'i bir işlemiyle bizim daha önce de bulduğumuz C B state'ine geliyor. Gördüğümüz gibi e, initial state'ten sonra, başlangıç state'inden sonra bulduğumuz her state ile ilgili işlemlerimizi tamamladık. E, her iki alfabe elemanı içinde, bir içinde, sıfır içinde. Bundan sonra yaptığımız transition'lara uygun otomatı tasarlamak kalıyor. En sonunda da final state'i tayin edeceğiz. Başlangıçtan itibaren yaptığımız tüm işlemlere bakalım. A B bir ile C state'ine gidiyormuş. A B tekrar sıfır ile kendine geliyormuş. Geçtim. C sıfır ile C B'ye gidiyormuş. Geçtim. C bir ile B state'ine gidiyormuş. Geçtim. C B sıfır ile A B C state'ine gidiyormuş. C B bir ile B state'ine gidiyormuş. Nereye gelmiştim buradan? Buraya gelmiştim. Buradaki işlemlere bakıyorum. B sıfır ile A B'ye gidiyormuş. B bir ile boş kümeye gidiyormuş. A B C sıfır ile kendine gidiyormuş. A B C bir ile C B'ye gidiyormuş.
Otomatımı tamamlamama ne kaldı? Final state'i veya state'leri tayin etme. Üstteki e, N F A'mızda final state neydi? A state'iydi. O zaman çizdiğimiz D F A'da da içinde A bulunan state'ler final state oluyor. A B'nin içinde A var. O zaman burası final state. Bakıyorum diğer state'ler içinde de A B C var. İçinde A olan. O zaman burası da final state. Ee, tasarımı tamamlamadan önce tamamlamamız gereken e, bir başka şey. Burada B bir ile boş kümeye gitti. Yani şurada. Boş kümeye gitti. Boş kümeye gitti ne demek? N F A'da böyle bir işlem yok demek. E, o zaman boş kümeye gidiyorsa bu bir traptır. Ne demiştik? Daha önceki konularımızdan biliyoruz trap'ı. Hani e, girip çıkılmayan, hani balık ağı, tuzak e, anlamına da gelen kelime olarak. Yani bu state'e girdiği zaman hangi işlem olursa olsun bu state'ten çıkamaması lazım. Onu da nasıl yapıyoruz? Alfabedeki tüm elemanlar tekrar kendine dönüyor. Yani trap'a girdiği zaman bir sıfır şeklinde kendine gelmeye devam edecek. Genel olarak bir tekrarlayalım yaptığımız işlemlere. İlk önce initial state'i belirledik. Başlangıç state'imizi belirledik. Ee, burada N F A otomatına A ile girmişti ama lambda operasyonu ile B'ye de gidiyordu. O yüzden A B şeklinde tayin ettik başlangıç state'ine. Başlangıç state'inden işlemler yaparak hem yeni state'lerimizi bulduk hem de onlar, onların da transition'larını yaparak genel e, tasarımımızı oluşturduk. Otomatımızı çizdik. E, final state'ler içinde aynı e, ismi bulunanlarda final state'leri tayin ettik ve e, tamamen de otomatımızı bitirmiş olduk. N F A'yı olduğu gibi e, D F A'ya çevirmiş olduk. Evet arkadaşlar, N F A'yı D F A'ya çevirme e, örneğimizle ilgili anlatacaklarımız bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum.